Evet, yükselen sözlerin son virajını döndük. Son düzlükteyiz artık. Birazdan programımızı bitireceğiz ama benim hocama sormak istediğim bir soru daha var. Hocam bu da hikmetsizlikten mi?
Ama zor yerden olmaz.
Bildiğiniz yerden mi sorayım?
Tamam, bildiğim yerden sor.
<laughs> Hocam yani hikmetsizlikten örnek vererek bu İsa Aleyhisselam'ın tanrılaştırılmasına kadar giden Hristiyanların götürdüğü bir neticeye yol açtığını gördük.
Yani işi Müslümanlardan örneklendirecek olsak ya.
<laughs> Orada evet, o da
Valla ben bir kere yapmıştım şeyde bundan 5-6 sene evvel bir Arap televizyonu haftalık bir program yapacak gibi oldu bizimle. Ben onlara bir şey göndermiştim. Tekrara girmemek şartıyla 4 yıl size her bir programı <laughs> yeri yerinden oynatacak şekilde yaparız diye göndermiştim. Şimdi tabii yeni gelişmelerle evvelallah yıllarca sürer.
yıllarca sürer diyorsunuz. Hocam şimdi biz neticede bugün şunu öğrendik ki hikmet Kur'an'dan çıkarılacak doğru sonuçlar ama bunun da nasıl çıkarılması gerektiğinin yöntemini Allah çeşitli ayetlerde açıklamış.
Tamam. Kur'an'da ortaya koymuş ve Nebimiz öğretmiş. Ve ashab da bunu öğretmiş, problem çözüyor.
Nebi de öğretmiş. Hatta bütün nebiler öğretmişler bunu şeylere, ümmetlerine.
Bütün nebiler öğretmiş tabii. En temel görevleri.
Hatta Lokman Aleyhisselam'a da hikmet verildiği söylendiğine göre, nebi olmadığına göre, işte oraya geleceğim zaten.
Tabii ama o nebi değil.
Demek ki nebi olmak da gerekmiyor. Siz eğer işin yöntemini bilirseniz, nebilerin öğrettiği ve Allah'ın açıkladığı şekilde herkes ilgili çalışmayı yaparsa hikmete ulaşabilir Kur'an üzerinden. O halde bu hikmetsizliğin verdiği netice, en son konuştuğumuz konuya göre de hikmetsizlikten dolayı Müslümanlar bu halde demiştik. Mesela şöyle bir şey var. Tevbe suresinin 5. ayeti. İşte
Yani Avrupalıların çok sevdikleri ayetler.
<laughs> öyle mi? Çok mu seviyorlar hocam?
O Amerika'da, Avrupa'da çok sevilir. Yani Müslümanlar, hayır, Müslümanları ezmek için seviyorlar.
Allah iyi bir ayeti seviyorlar demek. Ha, ezmek anlamında.
Tabii.
Kötü yönde kullanmak için.
Tabii.
Yani bu işte müşrikleri buldunuz.
Ama çok iyi yapıyorlar, ben sana söyleyeyim. Çok iyi yapıyor çünkü bir musibet bin nasihatten hayırlıdır. Bu Müslümanlar başka uyandırmak mümkün değil.
Mesela orada da bir hikmetsizlikten mi bahsedebiliriz hocam? Yani o bulduğunuz yerde öldürün.
İstersen o ayetin mealini oku.
Okuyayım mealini.
Tamam.
Buradan hazır.
Yani şimdi ben meal vermeyeyim, sen oku ki.
Yo, siz de verin hocam, buyurun.
Yok yok vermeyeyim. Oradan oku daha şey olur.
Tamam peki, ben o zaman biraz vakit alacak. Siz o arada <laughs> izleyiciyi oyalayın hocam o zaman o sırada. <laughs> Tamam, ben hemen buradan okuyorum mealini.
<laughs> Tamam olur. Ha, buldun hemen bak o süreyi.
Haram aylar, yani süre tanınmış 4 ay bitince müşrikleri
Yani onu sen söyledin.
Yok, burada parantez içinde yazıyor da hocam. Buradaki mealde, yani kimin meali bilmiyorum ama böyle açtım, bir meal geldi.
Demek öyle mealler de çıkmış o zaman, çok büyük bir gelişme. Evet, devam.
İyi bir gelişme hocam. Evet.
Çok iyi bir gelişme.
Sıyrılıp bitince, yani çıkınca müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Haram aylar çıkınca müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları tutuklayın, kuşatın ve onların bütün geçit yerlerini kesip tutun. Eğer tövbe edip namaz kılarlarsa ve zekatı verirlerse yollarını açıverin. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Ayet bu.
Şimdi bu ayetle ilgili iki tane hatıram var. <clears throat> Şimdi birisi bir doktora yapmış ilahiyat sahasında. Müşriklerle ilişkiler diye. Yani Türkiye'nin çok meşhur bir hocasının yanında yapmış, isim vermeyeyim. O arkadaş da şimdi profesör oldu zaten. Ben de onun jürisindeyim. Doktora jürisindeyim. Aldım. Bana getirdi. Hocam işte bu. Bir baktım. Tam o ayette belirtildiği gibi müşriklerle ilişkiler bulduğun yerde öldüreceksin. Ulan bu ne dedim? Bu ne biçim şey dedim. Bu ne biçim doktora dedim. Böyle doktora olur mu dedim. Hem de senin hocan da çok tanınmış bir adam dedim. İyi dedim. Yani bir şeylerin birilerinin eline geçerse yandık.
Yani o zaman yıllardır <laughs> Müslümanlar bu görevi yapmıyorlar demek ki hocam.
Ha. Şimdi sonra ona gösterdim. Mümtehine Suresinin 8 ve 9. ayeti ve diğer ayetleri gösterdim. Bak bu ayetleri hiç görmedim. Yok hocam dedim. Hocan göstermedim. Hayır. Bilmezler ki. Onun için isim söylemedim. Bilmezler. Müteşabih ayet anlaşılmaz ayet diyen bir adamın neyse gerisini izleyici tamamlasın. <laughs> Ben tamamlayamıyorum.
<laughs> Boşlukları doldurunuz diyorsunuz.
Boşluklar yani ilim açısından, başka yoksa hakaret açısından değil haşa.
Evet.
Şimdi <clears throat> ondan sonra söyledim, düzeltti ve doktorasını geçirdik. Bir akşam da şey yapıyorum, bir Amerika'dan yayın yapan bir televizyon var. Adı tabii çok yıllardır daha izleyemiyorum. Çok eski ben dediğim. Bazı akşamlar izleyebiliyordum. Şimdi artık televizyon izleme imkanı tamamen elimden <laughs> çıktı. Şimdi baktım bir akşam Ramazan bayramına bir hafta var. O Hristiyanların televizyonu, evangelistlerin televizyonuydu. Şey yapıyor her akşam. O Bush da o zaman şey başkanı, devlet başkanı. <clears throat> Çıkıyor, anlatıyor, Hristiyanlığı anlatıyor falan. Ramazan bayramına bir hafta kala <clears throat> bir hahamla beraber çıktılar şeye. Orada hahama sordu papaz, dedi ki Bu Müslümanlar hakim olsalar bize ne yaparlar dedi. Bak ben sana söyleyeyim dedi. 9. surenin 5. ayeti açtı. Okudular oradan. İşte haram aylar çıkınca o müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Dedi ki bak onlara göre sen de müşriksin, ben de müşrikim. Şimdi zannediyor ki Ramazan haram ayıdır. İşte bayrama bir hafta var. Bunların kitapları bir hafta sonra bizi buldukları yerde öldürmeyi emrediyor. Şimdi bu hikmetli bir din mi? Böyle bir dinden herkes kaçar.
Böyle <laughs> bundan evet.
Ama hikmet ortadan kalktıktan sonra o ayet iyi ilişkileri emreden 200 civarında ayeti yürürlükten kaldırmıştır bizim ulemanın zihninde. Onun için o doktora yapan o çocuk dedi ki hocam hiçbir kitapta bulamadım ki bu dediklerini.
Ya bu ayet başka ayetleri yürürlükten mi kaldırıyor?
O 200'ün üzerinde ayeti yürürlükten kaldırıyor. Halbuki oradaki ayet bağlamıyla beraber okunduğu zaman bir tek ayeti neshedemez. Hiç mümkün değil.
Yani yürürlükten kaldıramaz.
Şimdi o ayete seyf ayeti derler.
Kılıç ayeti.
Kılıç ayeti yakaladığının kellesini uçuruyor. Yani açın mesela şeyi, Celali'nin tefsirini, nüsiha bir ayeti seyfi. Seyf ayetiyle neshedilmiştir. Ben hayret ederim ya bu küçücük tefsire bu kadar yanlış nasıl yerleştirdin ey Suyuti yani. Gerçekten hayret ediyorum ya bu küçük tefsire bu kadar yanlış nasıl? O da büyük bir başarı herhalde. <clears throat> Şimdi şeyden gelelim işin esasına. Bakın şeyde Mümtehane suresinin 8 ve 9. ayetleri var. Müslümanların gayrimüslimlerle ilişkilerini belirten. Bak iki ayet diyoruz. Bak dikkat ediyor musun?
Evet, yine iki ayet. Yani bu şeyde muhkem ve müteşabih.
Evet. Yine iki ayet. Yani muhkem ve müteşabih. Evet.
Evet.
Hatta o surenin başında şey vardır. Başındaki ayetler de vardır. Hani şimdi bu tür meseleleri anlatırken uzunca bir vakit olacak ki.
60. Evet, biz tabii programın sonuna <laughs> denk geldi.
Sonuna geldik. Tam.
60. surenin 8 ve 9. ayetleri. Zaten hocam bu Tevbe suresinin 5. ayetini de Tevbe suresinin ilk ayetlerinden itibaren okuduğunuz zaman
Yok önce bunu şey yapalım.
tamam. Tamam.
63. surenin 8 ve 9. ayetlerini okuyalım. Bak orada diyor ki Allahü Teala, o diğer ayetleri okuyamıyorum çünkü orayı vakit yetmez diye.
Hı, tamam hocam. 549. sayfa.
Mesela hatta Mümtahane'nin ilk ayetini okuyayım. Diyor ki Allahü Teala, benim ve sizin düşmanlarınız olanları kendilerinize dostlar edinmeyin. Onlara sevgi gösterisinde bulunuyorsunuz. Halbuki onlar size gelen gerçeği görmezlikten geliyorlar. Bu Resulü ve sizi Mekke'den çıkardılar bu insanlar. Sırf Allah'a inandığınız için diyor. Ondan sonra tabii şey yapmayacağım. Şimdi burada diyor ki Allah orada bir yasaklamış dost edinmeyin. Burada diyor ki Şimdi siz Müslümansınız. İslam öyle bir din ki adam bugün inanır. Bak kişi, yani şöyle bir cümle söyleyeyim. Müslüman olmak çok kolaydır. Çünkü Müslümanlık fıtrat dinidir. Müslümanlık şöyle bir su gibidir. Yeryüzünde buna ihtiyacı olmayan bir tek insan düşünülemez. İslam'a hayır diyecek ama Kur'an'daki İslam'ı anlatacaksınız, hikmeti anlatacaksınız. İslam'a hayır diyecek bir tek insan olmaz. Bu mümkün değil.
Bu suya hayır demek gibi bir şeydir.
Suya hayır demek gibidir, tamam mı? Şeyde yine Avrupa'da bir toplantıda şöyle söyledim. Dedim ki Allah katında din İslam'dır dedim. Karşımızdaki hep Katolikler böyle kağıdı kalemi bırak. Dedim bir sorun bakayım İslam nedir kardeşim? Ya bu adam bizi Müslüman yapmaya mı geldi falan diye.
Tekrar aldılar mı kağıdı kalemi hocam?
Çünkü ondan sonra dedim sorun bakayım İslam nedir? İslam dedim Almanya'daydı. Sizin topraklarınızdan çıkan Karadeniz'e dökülen Tuna Nehri gibidir. Dünya kurulduğu günden beri aynı kaynaklardan beslenir, aynı yataktan akar ve aynı yere dökülür. Zaman zaman bu nehir kirleniyordu, nebiler gelip burayı temizliyorlardı. Şimdi artık son nebi geldi. Bundan sonra suyu temizleme işi bize aittir. Bu nehri, yataklarını, her şeyi tertemiz yapıp insanlığa sunmamız lazım. İşte İslam budur dedim. Kaynağından alınan taze sudur. Öyle deyince herkes kağıda kaleme sarıldı. Sonra bir takım sözleşmeler yaptık. Şimdi <clears throat> İslam'ı saflığıyla anlatırsanız yeryüzünde ona hayır diyecek bir tek insan çıkmaz. Mümkün değil. Ama inanmayanlar İslam'ı beğenmediklerinden değil, menfaatlerine ters düştüğü için inanmazlar. O gerçekleri görmek istemezler, duymak istemezler. Çünkü kendi hayat tarzlarına ters düşüyor. Onun için tercih meselesi, onun için kafir olurlar.
Tercih meselesi yani.
İşte şimdi burada hemen hemen bir şey yapacağım.
Hocam yetiştirmemiz için şu ayetleri bitirelim.
Şimdi burada biz Müslümanlar olarak elbette bir adam bugün Müslüman olur, sabahleyin kafir olabilir. Menfaatleri gereği yani. Olabilir. Sabahleyin kafir, akşam Müslüman olur. Adam şimdi Müslüman oldu, kafir oldu diye ülkesini değiştiremez ki. İlişkiler devam edecek. Tabii. Şimdi Allahü Teala diyor ki bu şeyde 8. ayette La yenhakumullahu anillezine lem yukatilukum fi'd-din. İnancınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkmayan, İnandığın için öldürmeye kalkmıyorsa adam. Bir. Ve lem yuhricukum min diyarikum, Mekkeliler gibi sizi ülkenizden çıkarmıyorsa sırf inancınızdan dolayı, bak birinci ayette de öyle dedi.
Hı hı.
Ondan sonra ve zaharu ala ihracikum, çıkarılmanız için de bir başkasına destek vermemişlerse en tevellevhum. Allah, ayeti atladım ben ya. Neyse. İki şey diyor ki min diyarikum en teberruhum ve tuqsitu ileyhim. Onlara iyilik yapmanızı, haklarını vermenizi, paylarını vermenizi Allah yasaklamaz. Onlar da toplumun her şeyinden yararlanırlar. Nedir? Ondan sonra diyor ki İnnallâhu yuhibbul muqsidin. Allah adil davrananlar, herkesin payını verenleri sever. İnnemâ yenhâkumullah. Allah'ın koyduğu yasak sadece şudur. Anillezîne kâtelûkum fiddîn. İnandığınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkarlarsa. Ve ahracûkum min diyârikum. Ülkenizden çıkarırlarsa. Ve zâharu alâ ihrâcikum. Çıkarmanıza destek verirlerse en tevellehum, böylelerini dost edinemezsiniz diyor.
Destek verirler.
Böylelerini dost edinemezsiniz.
Yani 3 tane şart var.
Yani böylelerinin yönetimini kabul edemezsiniz. Tamam mı? 3 tane kırmızı çizgi var. 1, inandığınız için. İnandığınız için öldürmeye kalkıyor. 2, inandığınız için ülkenden çıkarıyor.
Çıkarmaya çalışıyor ve çıkarmaya destek veriyor.
3, çıkaranlara destek veriyor.
Evet.
Şimdi Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer müminler niye ülkelerinden çıkardılar? Sırf inandıklarından dolayı. Hiçbir suçları yoktu.
İnandıkları.
Medine'ye gitmek zorunda kaldılar. Niye Medine'ye 3 kere savaş açtılar? Onları öldürmek için, bitirmek için. Şimdi bunlar ve bir kısmı da bunlara destek verdi. Mekkeliler bu 3 kırmızı çizgiyi çiğnediler. Tamam mı?
Onlar artık iyi davranmanın bir manası yok.
Çiğnediler. Dolayısıyla Mekkelilere yaptıkları suçun dengi bir ceza verilmesi gerekiyordu.
Ceza vermek lazım.
Çünkü Kur'an'da da bir prensip var. Bir kimse bir suç işlediği zaman onun dengi ceza verir. Fazla veremezsiniz.
Dengeli.
Allahü Teala Bakara 190'da diyor ki ve katilu fi sebilillah ellezine yukatilunekum.
Sizinle savaşan.
Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Başkasıyla değil. Başkasıyla değil. Ama ve la ta'tedu, sınırı aşmayın diyor. Savaşta bile sınırı aşamazsınız. Şimdi Mekkeliler madem Müslümanlar oradan çıkardılar, bunlar da oradan çıkmaları lazım. Ondan dolayı 9. Sureden baş tarafında Allahü Teala Mekkelilere bir ultimatom veriyor. Diyor ki Allah ve Resulünden bir ultimatomdur.
Evet.
Tevbe suresinin başında, evet ilk ayetinde.
İlk ayet. Beraatun minallah.
Antlaşma yapmış olduğunuz müşriklere antlaşma, o da Hudeybiye antlaşmasıdır. Diyor ki yeryüzünde 4 ay daha dolaşın. Bilin ki Allah'ı aciz bırakamazsınız. Yani hiç kurtulamazsınız. Kurtuluş yok. Allah kafirleri perişan edecektir.
Bu 4 ay daha dolaşın dediği haramaylar o yani değil mi? Yani serbest dolaşabilir.
4 ay serbest dolaşmalarına müsaade edilen, yoksa bir diğer ay aramaylar değil.
Müsaade edildi.
Diyor ki Allah ve Resulünden Haccı Ekber günü, yani Ebu Bekir radıyallahu anh hacca gittiği gün şeydir, bir duyurudur diyor. Allah müşriklerden uzaktır. Resulü de öyle. Eğer tevbe ederseniz bak dönüş hakkı var. Sizin hayrınızadır. Ama tekrar eski halinize dönerseniz bilin ki siz Allah'ı aciz bırakamazsınız. O kafirleri acıklı bir azapla müjdele, gelecek o azabın ne olduğu.
Hı hı.
Peki illellezîne ahadtum minel müşrikin, bu müşriklerden antlaşma yaptıklarınız velem yangusukum şey'a, antlaşmayı herhangi bir şekilde bozmamışlarsa, velem yuzahiru aleykum, size karşı da destek vermemişlerse, bak öbür ayette geçenler destek vermemişlerse ahaden kimseye fetimmu ileyhim ahdehum ila müddetihim, onlarla yaptığınız, onlara verdiğiniz taahhüdü, antlaşmayı sonuna kadar tamamlayın.
Aynı. Evet, aynı şey.
Onlar Mekke'de yaşamaya devam etsinler diyor.
Ondan sonra innallâhu yuhibbul muttakin, Allah müttakileri, kendilerini koruyanları sever. Ondan sonra feyden serakal eşhurul hurum, o 4 ay, onlara tanınan 4 ay bitti mi? Ki 15 aydan sonra verilen 4 aydır Mekke'nin fethinden sonra.
Hudeybiye ile Mekke'nin fethi arasında geç.
Ve bu adamlar Müslümanları Mekke'den çıkardıkları için Bakara 191 olacak. Ahricuhum min haythu ahracukum demiştir. Sizi çıkardıkları yerden onları çıkarın. Siz burada Mekke'de kalamazsınız. Kusura bakmayın. Madem siz bizi buradan çıkardınız, sizin cezanız buradan çıkmanızdır.
Dengi ceza o.
Dengi ceza o kadar. Daha fazlası değil. Daha fazlası sadece Mekke'den çıkmaktır. <clears throat> Ondan sonra diyor ki onları, o antlaşmayı bozan müşrikleri, sizi Mekke'den çıkaran, sizi öldürmeye kalkan onlar var ya, işte onları bulduğunuz yerde öldürün. Ne demek bu? Buradan çıkacaksınız kardeşim. Hiç af yok. Kesin. Karar bu karar.
Yaptığınızın karşılığını alacaksın.
Şimdi onları yakalayın, şey yapın, devam ediyor. Şimdi bunlar bütün kırmızı çizgilerini çiğnemişler. Müslümanlar yapmadıklarını bırakmamışlar. Müslümanların verdikleri ceza 15 ay dokunmamışlar oraya. 4 ay daha ek süre veriyorlar. Bu süre içerisinde nereye gidiyorsan git. Ama tevbe edersen burada gene kalmana devam et diyor. Bütün şeyler, bütün imkanlar veriliyor. İşte ondan sonra da çıkaracaksın kardeşim. Ondan çıkıp giden kişi ne diyecek? Vallahi biz bunu hak ettik. Biz onları çıkardık, onlar da bizi çıkardı. İşte onun için bak bu hikmet işte bu.
Evet.
Hiç kimse buna yanlış diyemez. Ben bir Avrupa'ya işte belki 15-20 kere Rusya'ya, Avrupa'nın çeşitli yerlerine gittim. Eskiden hep bu ayetleri sorarlardı. Şimdi artık kimse sormuyor. Niye? Çünkü ben şey yapardım. Derdim ki açın bakayım şu ayetleri okuyun. Hiç ben kendim cevap vermezdim. Soru sorarlar. Açın şu ayetleri okuyun hemen. O da tercüme eden kişiye. Ellerinde Kur'an olurdu genellikle. 2 dakikada biter soruların cevabı.
Yani hikmetin kitapta olması zaten bu.
Hiç hikmetin kitabın içinde. Dolayısıyla siz vellezine fî kulûbihim zeyğun var ya, o ayeti Ali İmran 7.
Zeyhun. Evet. Ali İmran 7.
ayette. İlla ne yapacak? Müslüman gayrimüslim ilişkilerini kötü bir zemine oturtacak. Efendim İslam'ın yayılması duracak, hakimiyet yayılmasına şey yapacak ki Abbasilerden sonraki İslam'ı ben artık İslam demiyorum.
Artık saltanat.
Abbasiler bitti ya. Abbasilerde İslam bitmiştir. Emevilerle başlayan Abbasilerle tamamen bitmiştir.
İnşallah hocam Ocak ayından itibaren o konulara da gireceğiz. Yani biraz biraz bu konuları da yapacağız uzmanlarıyla.
İnşallah. Dolayısıyla siz burada insanlara bu şekilde yaklaştığınız zaman, ben mesela işte konuştuğum her yerde hiç kimse demiyor ki ya gerçekten doğru diyorlar. İşte bu hikmet. O zaman siz hikmetle gittiğiniz zaman herkes diyor ki ya gerçekten doğru. Gerçekten doğru diyor. Ya keşke biz de bu adamlarla beraber olsak diyor. Bak iki tane savaşla, bir savaşta Irak'ı, ikinci savaşta İran'ı bir daha geri almamak üzere almışlar.
Deviriyor.
İki basit savaş olacak şey mi? Çünkü hikmet de zaten daha önce gönülleri fethetmişler zaten Müslümanlar. Şu anda Müslümanlar bırakın onu.
Beni gerçekten çok üzüyor. Ekonomik problemleri batıdan öğreniyorlar. Efendim yok işte Avrupa kriterleri. Ne demek Avrupa kim ki bana kriter koysun ya? Kim o? Ben Avrupalılarla konuşurken bu sözü onlara söylüyorum. Kendi yüzlerine söylüyorum. Haklısın diyorlar.
Kanunların tamamı oradan alınma.
Ya buna ne Allah'ını seversiniz ya? Bir Müslüman için utanılacak şeydir. Ama haklılar. Haklılar. Şeyden sonra oluşmuş olan İslam, Abbasilerle birlikte oluşmuş olan İslam, İslam değil ki. Onların çözümleri çözümsüzlüktür.
Ona biz İslam, yani ona oluşturanlar İslam demiş.
Yani millet İslam zannediyor onu.
<laughs> Evet. Maalesef.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Böylelikle hikmet gibi zor ve bugüne ve çok önemli ve çok da ya bilmiyorum çok üzerinde durulmadığını ben düşünüyorum.
Ve çok önemli.
Yani en azından yeterince durulmamış.
Çok hiç durulmamış. Baksınlar ki bizim ya Müslümanların en iyi bilmeleri gereken kelime. Hiçbir birkaç tane şeyi bir kenara bırakın, felsefe kitabını. Onda da felsefeci gözüyle bakarlar. Bir Kur'an meselesi olarak hikmeti ele alan hiçbir şey ben şu ana kadar görmedim.
Ya bu kadar önemli bir kavramın çok daha fazla değerlendirilip üzerinde durulması gerekirdi.
Yani görmedim ben yani, hiç görmedim.
Ama olsun, en azından biz bugün bunu anlamaya çalıştık sizden. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, buraya kadar geldiniz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah tekrar başka konularda sizinle görüşmek üzere.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, bugün Yükselen Sözler'de hikmet nedir sorusunu Abdülaziz hocamıza sorduk. O da bize Kur'an'daki hikmeti Kur'an'dan anlatmaya çalıştı. Önümüzdeki hafta yine önemli bir konu ve önemli bir konukla karşınızda olacağız. Hoşçakalın, iyi geceler.